Günaydın arkadaşlar. Bugün 29 Temmuz. Ağaçlarımızı suluyoruz. Bundan önce ilkbaharda taban altı gübresi verdik. Antraknoz, yaprak kıvırcıklığı ve yapraklar antraknoz için ilaç vurduk. Ondan sonra 20-20 yaprak gübresi vurduk. Cevizlerimizde maşallah var. Bu sene iyi. Bazı dölleyiciler vermemişler ama verenler de kendi güzelliklerini gösterdiler bize, sağ olsunlar. Çok güzel. Bütün dallar iyi. Emeğimizin karşılığını almaya başladık. İnşallah daha iyi olur. Umarız destek de verir devlet. Çünkü geçen sene bir kilosunu 1000 liraya aldığımız bir ilaç bu sene 200 miligramını 1000 liraya aldık. Onun için ilaçlarda, gübrede çok büyük fark var. Devlet de desteğini verirse daha iyi şeyler olacak inşallah. Hepinize iyi günler diliyorum.